Arkadaşlar otuz beş lira nakit çektim. Gidip de nitro kutusu alalım. Bakalım O G karakteri çıkacak mı? Yanımda Seçkol var.
Ulan osursam var ya üf.
<laughs>
Amma bozulur.
Zınk. elli bin K bak. Bunu direkt kullanmazsam ayıp olur yani. Hocam bakalım yirmi kutudan çıkacak mı? Ben hiç inanmıyorum çıkacağına ama denemekte fayda var hesabı. Maviye O G karakteri lazım. Kırmızıya çıktı, Allah kahretsin ya. Ya ben mavi istiyordum arkadaşlar. Kırmızı istemiyorum. Acaba bunu dönüştürsem mesela şu an hani O G karakterini dönüştürüm diye video patlar mı? Patlamaz, yorumlarda linç ederler beni. Ben mavi takımı istiyordum arkadaşlar ya. Cidden üzüldüm şu an kırmızıya çıktı diye. Niye kırmızıya çıktı lan? Hiç beklemiyordum değil mi çıkacağını? <laughs> Çok aniden çıktı ama bir tepki veremedim o yüzden de.
Vallahi.
Kampa çık gir yapsak acaba en baştan kutu alsak üç milyon. Mavi takıma çıkar mı? Demek ki ilk on kutu bir uğurlu geliyor.
Şu son kutudan veriyormuş bir de.
Son iki kutu var. <laughs> Ya kırmızıya çıktın şu an neden üzüldüm hiç bilmiyorum ya. Allah Allah, şu üç milyonu kullanak hocam şimdi. Yani, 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 yani ayıttırayım. Aa, bir milyar üç yüz yetmiş iki olmuşum, iyi. Mavi.
Mavi.
Mavi. Vermedi.
Fuck.
Arkadaşlar kampa çık gir yapacağız.
Oo şuna bak lan araba.
Arkadaşlar direkt bunu alalım biz ya. Nerede? Kutular. Şu an iki tane nitro almayacağım. Bir tane alacağım. Cimrilik yapalım. Çünkü daha demin çıkmıştı biliyorsunuz ilk kutudan. Kampa çık gir yaptık. Bakalım çıkacak mı? Vay kardeşim on numara. İlk kutunun içinden direkt kutu vermesi hiç çıkmayacağı anlamına geliyor.
Arda ardına veriyor.
Ya büyük ihtimal şimdi çıkmaz oğlum.
Çıkar ya.
İlk de verdi bir kere şımarttı bizi. İkinciye öyle bir çılgınlık yapmaz oyun zaten.
Vay be.
Bu ne lan? Bayağı kutu oldu ama. İki tane nitro geldi. Neon da kullan hocam. Neon kıyaktır bu arada. O G pençesi şansınıza çıkabiliyor. Bir tane daha nitro alınır. Sonra Aura'ya basayım. Aura'dan da biraz O G dövmesi çıkarayım ya. Zaten ha, Tetra beş günlük hocam onun yerine maviye bir O G versen karakteri ne makbul geçerdi be.
Nakit kalmadı zaten oğlum.
Yok, oyun harbi vermez bu sefer.
Cimri.
Dedi ki hani verdik dedi, yüz verdik dedi ama şımarma dedi. Bunu aç bir tanesini. Dalga mı geçiyorsun oyun? <laughs> Şimdi aynısından yine verilmiş.
<laughs>
Tam çıldırmalık.
Vay be, vermedi.
üç milyon. Cık, vermez.
Vay çakal.
Vay çaklık mı? Arkadaşlar bu soğuk espriden sonra. Bak bundan bir tane alalım. Sonra bir tane daha alalım.
Sonra bir tane daha.
Yok, şu anlık değil. <laughs> O G dövmesinin durumuna göre alacağım.
<laughs>
Bakalım. Ama bir artı beş var. Bunda az ya. Zınk tekte. Oha.
Ne o?
Direkt beş tane verdi lan.
İyi.
İyi. Ya kutuları toplu bir şekilde. Bu ne lan? Paso kutu be. Aa! Bu ne lan?
Mega kutu.
Kutuyu mu bozmuşlar oğlum? Full kutu verdi ha.
Ha.
Ve bir milyon G P bir tane bir de. Eyvah eyvah. Hiç vermedi ha.
Kutuyu, kutuyu bozmuşlar oğlum.
O G dövmesi hiç vermedi. üç milyon G P. üç günlük iyi. Son anda bir verdi.
Verdi yani.
Hatta bundan da ver ardına. Yok, o kadar değil. Ya bir, bir, bir iki tane alınır bu kutudan.
Yemezler.
Bu arada verdiğim otuz beş liranın harbi <laughs> şeyini alıyoruz yani. otuz beş liraya değer bence hocam. on günlük O G karakter. Oha, yedi milyon daha. Üf.
İyi G P kasıyor lan bu.
Var be, otuz beş liraya hem G P kasıyorsun hem O G M O G takılıyorsun amına. Hocam şunu bir açalım. Bu gereksiz, artık gereksiz kutuları atıyor.
Seçkin kutu da var.
Seçkin kutusu kalsın. Hatta bundan üç tane açalım, belki şu konu çıkar. Şanstır bu, bilemeyiz. Şansımız yok. Hocam bundan O G dövmesi çıkarsa aura almayacağım. Bok çıkar burada on kutuda. <laughs> Hızlıca eritelim. Bunların bazıları işimize yarıyor. Bunu açak. Neon bir günlük vermesen iyiydi. Ver bir tane daha O G pençesi. on bir günlük var. Bir tane daha çıksa çok iyi olurdu. Hocam. Şimdi bir tane nitro al. Bir tane bundan al.
Ne çok nitro aldım bunu.
Bir tane daha alırsam bin yedi yüz kırk dört al işte bak, yine buna yetmiyor. Bunu alsam bu sefer yine buna yetmiyor. Dur. Dur. Koy koy. Şunu bir... Ya komşular bağırmayın sikeceğim ama ha.
on kutu al bari lan. onuncu yıl al bari ama. Sen nadir açtın mı?
Yok mu oğlum? Nadillerin hepsini çoktan açtım.
Ya. Bok gibi şeyler çıktı değil mi?
Aga hepsi, hepsini kullandım ama bir süre sonra üstüne kullanamıyorsun ya. üç milyon G P.
Ha.
Komşu ne bağırıyorsun sabah sabah? Pazar bir de arkadaşlar günü. İşte böyle komşunuz varsa bunların hepsinin tamamı.
Son bir tane nitro. Aa, kükürüyor amına koyayım.
Vermedi orospu çocuğu.
Kar- komşu kükrüyor arkadaşlar. Wolf Team. O da Wolf Team'e başlamış. Kurtların aşkına. Ver bir O G dövmesi de nitro kutusu alayım. Aura almayayım. Hadi ama ya.
O G silah ne amına koyayım? Lüzumsuz.
Orospu çocuğu bir günlük veriyor bir de ya. Üç günlük veriyor. Ya çıldıracağım.
Yine iyi verdi siktir. Oha.
on beş.
Son kutudan iyi.
Son kutuda niye? Mega kutu.
Heh.
Oğlum üç günlük sadece O G dövmem var ya. O yönden kötü aga.
Ha.
Şimdi iki tane aura alabiliyorum. Yani nitro'dan nitro almak istiyor canım bir tane ama mecbur para atmak gerekiyor. Ona da şu anlık gerek yok.
Al bir dövme.
Ha, hiçbir işe yaramıyor. Taramalıya bağladık arkadaşlar.
Q B.
Hocam boş ver sen auraya aban. İki tane aura alabiliyor. Zing. Yine nakit V I P güzel. Şunu çek envantere, çek baba. Aç baba. O G dövmesi vermeyenin götüne koysunlar bu sefer. Bu ne lan?
Aurora verdi.
İ-, iki tane. Direkt aura de be ya. Boş ver. Aurora hiç söyleyesim gelmiyor.
Aurora.
Hocam dövme ver. Sikerim. Sadece üç günlük verdim. Ver beş günlükten. G P ver, verme G P ya.
Yine G P
İstemiyorum amına koyayım. Sadece dövme istiyorum ya. Bu çocukları vermiyor bir tane bile. Baksana. Bu kadar kutu aldık, vermedi ha. Şaka maka vermedi. Kazıklan dolandırıldık lan.
Yapacak bir şey yok.
Toplamda şu an sekiz milyon G P mi ne kullandım? Yok lan, yedi milyon kullandım ve de üç milyon kullanmıştım. Yoksa bir milyon muydu? bir milyondu galiba.
yedi milyondu.
Ha, yedi milyon ve de bir milyon kullanmıştım. Son iki kutu ama. Ha, ha. Ha, üç günlük sandık patlattı son kutuda. İyi. Bir şey demeyeceğim o yüzden oyun. Bu ne lan, bir tane varmış. Ay iyi. Seviyorum. Yenur. Bir de güçlü kullanıcı. Hadi sonra güldür yüzümüzü. Dri. Amına. Bundan ne vereceksin?
Onun altına yapsın ama.
E sen pro kutusu. Yani bunu at. Neyse K P birikti.
At.
Pençe kutusu kalsın.
At. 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 <laughs>
Yok aga, pençeden O G pençesi çıkma ihtimali var ya. O yüzden açıyorum mecburen. Aynı. Neyse. İsim verecektim birisinin sesine benziyor diye ama. Bak tak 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 tak, sese bak. Bu nasıl komşu arkadaşlar ya. Şunları da hemen açalım arkadaşlar. Eritelim. Videonun sonuna gelmiş olalım. Hem O G karakteri çıkardık on günlük. Hem de O G dövme seti çıkardık. altı günlük set. O yüzden şans hissediyorum biraz kendim ve de tam olarak videonun sonuna gelmiş olmuyorum. Kutuları açayım hemen şeye de bakacağım. Harca kazandır.
Harca kazan da al. Aynen.
Nakit V I P.
Onu diyecektim ben de.
Ama videoyu kırpmam lazım. Şimdi hocam gidip de kullanıcı adımı yazamam videodayken oraya. Etiket olmayak ama. <laughs> Çarı çalmasınlar. Bundan hiç O G pençesi çıkmadı bana.
Bu kutudan diyeyim. Ben direkt
O G pençesi.
nerede? Var bizde ama.
Lan nerede var?
Hediye de var.
Yalan.
Görmedin mi? Allah Allah.
Yo görmedim oğlum.
Cidden şaşırdım bak şu an, dur.
Oo iki yüz bin vardı ha. Çok iyi. Geçtin galiba. Üf.
Bir günlük.
İdare eder. on günlük.
on günlük ya. <laughs> Ya o on günlük bu arkadaşlar.
Sanki bir daha çıkmıştı ama.
Bir de efsane pençe var. Bu iyi amına. Aa götüm. Ah kırtlattım biraz. Hemen arkadaşlar geçeceğiz şimdi.
Alın ben.
E, iki yüz bin kahve verdi arkadaşlar. Cibi de verdi. Bu da bitti. Şimdi harca kazan hemen gidip göre.
Ömer orada.
Aç efsanevi.
Arkadaşlar bunları verdi. Harca kazandan falan filan. Bunun içinden bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Dediğim gibi yine yani işimize yarayan bir şey olacak mı bilmiyorum. Bunlar hepsi çöp zaten. Nadir vermezse on kutu bu şans bayağı. Arkadaşlar sadece bir tane kutu açacağım. <laughs> Diğerleri çöp, çöp yani.
Özel olsun.
Ya hak.
altmış bin E K kurt. E K Bozan.
Y K Mut verdi. Amazon vermesi iyi oldu. Sinip sinip de bozanların eline veriyoruz. Tam da yüz günlük oldu arkadaşlar. Videonun, videonun sonuna geldik. Allah'a emanet diyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.